Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk defa iman etme şerefine eren nesle ashab-ı kiram adını veriyoruz. Yani sahabiler. Sahabiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görüp ona iman eden ve Müslüman olarak onunla bir gün, yarım gün yaşayan insanların adıdır. Allah Kur'an-ı Kerim'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şeriflerde ashab-ı kiramı çok farklı usluplarla över. Veya şöyle söyleyelim. Allah ashab-ı kiramı sevdiğini, beğendiğini Kur'an'da açıklamıştır. Elimizdeki iman kitabımız Kur'an Allah'ın ashabı sevdiğini söylüyor. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ashabıma dokunmayın diyor. Ashabını seviyor. Bir Müslüman için Allah'ın sevdiğini sevmek, peygamberinin sevdiğini sevmek iman gereği. Allah seviyor ama mümin sevmiyor olamaz. Allah neyi seviyorsa mümin de onu seviyor olması lazım. İşin bir de mantık yönü var. Biz Müslümanız elhamdülillah. Bizden önce filancalar Müslümandı. Ondan önce filancalar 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 Müslümandı. Ashab-ı kiramın Müslümanlığı ...Kur'an'ın beğendiği düzeyde bir Müslümanlık olmasaydı... ...Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz... ...vermek istediği Müslümanlık şeklini... ...ashab-ı kirama verememiş olsaydı... ...onlar Kur'an-ı Kerim'i... ...Allah'ın istediği gibi, peygamberinin öğrettiği gibi okuyamamış... ...uygulayamamış olsalardı... ...onlar namazı yüzde yüz Rasulullah'ın kıldığı gibi... Kılıp peygamber aleyhisselama beğendirememiş olsalardı. Onlar haccı tam Allah'ın istediği gibi yapamamış olsalardı. Ensar muhacir kardeşliğini, yani Allah'ın yeryüzünde kurmak istediği Müslümanlık kardeşliğini, onlar pratiğe dökmüş olmasalardı, biz Müslümanlığı nasıl uygulayacaktık? Namaz şeklini... Videodan mı görecektik? CD'den mi izleyecektik? Nasıl bir Müslümanlık öğrenecektik biz? Ne olacaktı biliyor musunuz? Tıpkı Hristiyanların İsa Aleyhisselam'ın verdiği şeyleri alamayıp sonra nesillere o kafadan uydurma veya istedikleri gibi şekillendirme İncil ve Hristiyanlığı öğrettikleri gibi bir afete yakalanacaktık biz. Önümüzde İbni Mesud örneğini görmeseydik. Enes örneğini görmeseydik, Ali örneğini görmeseydik, Mücahit Halid örneğini görmeseydik, Allah onlardan razı olsun. Cihat yapılır nasıl bilecektik? Elbette biz görmedik, kitaplardan gördük ama onların önündekiler bir sonraki nesil onları canlı gördü. Bir önceki nesil onları canlı gördü. Nasıl evde 3 yaşında çocuk annesinin namaz kılışına bakıp ruku nasıl yapıldığını daha camiye imamdan namazı öğrenmeye gitmeden öğrenmiş oluyor. Aynı şey ashab-ı kiramın önündekiler için de geçerli. Biz bir önceki nesle baktık. Bir önceki, bir öncekine, bir öncekine derken ashabın üzerinde İslam'ın pratiğini gördük. Okunan Kur'an gördük. Yaşayan Muhammed Aleyhisselam gördük. Ashab bizim veli nimetimiz. Onlar olmasa biz İslam nerede bulacaktık? Allah onlardan razı olsun. Onları sevmeyeceğiz de kimi seveceğiz? Velhamdülillahi Rabbil Alemin.